Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslümanlar, Allah insanları yaratırken önlerine iki yol haritasını koymuştur. Evet. Ve şöyle buyurmuştur. Sizi yaratan benim, her ihtiyacını gören benim, benim istediğim gibi yaşayacaksın demiştir. Evet, keyfine, zevkine göre değil, benim emrettiğim gibi yaşayacaksınız. Allah mücadele, gayret göstermesi için, Allah'ı kabul, şeytanı red etmek için, Allah'ın emirlerini yerine getirmesi için Allah şeytanı var etmiştir. Şeytan kul insanların için bir imtihan, bir mukaffattır. Kim Allah'a tabi olur, peygambere tabi olur, Kur'an'a tabi olur, kim de şeytana tabi olur diye şeytanı yaratmıştır. Bakın Allah'ımız Secde suresinden ayet 13'te bakın ne buyuruyor. Estaizu billah ve lev şi'na le ateyna kullen nefsin hudaha velakin hakkal kavlu minni le emleenne cehenneme minel cinneti ve nasi ecmain. Sadakallahul azim. Allah diyor, eğer dileseydim herkesi dünyada, herkesi hidayet üzerinde yaratırdım. Fakat benim bir sözüm vardır. Kim bana ibadet eder, beni tanır. Kim şeytana tabi olur, muhakkak ki ben şeytanı ve şeytana tabi olan ins ve cinlerde cehennemeyi dolduracağım diyor Allah'ımız. Bakın Allah'ımız Kur'an'ında ne buyuruyor? Bakara Neml suresi ayet 89-90'da ne buyuruyor? Allah kimseyi boşuna cehennemeye atmaz. Hak edeni atar. Bakın ne buyuruyor? Men ca'e bil haseneti felehu hayru minha ve huve min feza'i yevme izin aminun. Sadakallahul azim. Kim bana tabi olursa, kim benim emir ve yasaklarıma riayet ederse, kıyamete, ahirete iyilik ile iman ve amel-i salihle beni razı ederek bana gelirse ona daha fazlası cenneti veririm. Onlar o gün o kıyamet şiddetinden korkusundan emindirler ve güven içindedirler. Onlar için korku ve endişe yoktur. Bakın Allah'ımız devam ediyor.
Estaizu billah ve men ca'e bi seyyiyeti fekubbet vucuhum finnâr hel tujzevne illa ma kuntum ta'melun. Evet, kim de kötülükle kafir olarak günaha ve Allah'a isyanla gelirse onu yüzüstü cehennem ateşine atarım. Kim iyilikle gelirse cennete, kim bana insancı olarak gelirse de cehennem ateşine atılırlar onlar. Onlara şöyle denilir: sizler dünyada keyf, zevk ve sefaları sürdünüz. Günah işlediniz. Allah'ın emirlerini yerine getirmediniz. Sizlerin dünyada yaptığınız bu günah, sizleri dünyada yaptığınız bu günahların karşılığı bugün bu ateşte cayır cayır yanacaksınız, cezalandırılacaksınız. Başka bir şey mi bekliyorsunuz? Allah'ın yolun sonunda cennet vardır. Şeytanın yolun sonundan da cehennem vardır. Bunu size peygamberim söylemedi mi? Siz ne yaptınız? Bakın Allah'ımız Kasas suresi ayet 84'te ne buyuruyor? Estaizu billah men ca'e bil haseneti felehu hayru minha ve men ca'e bi seyyieti fela yuzzellezine ya'milu seyyiati illa ma kanu ya'melun. Sadakallahul azim. Bakın Allah kim neyi dünyada kazanmışsa onu verecek. Bakın ne diyor? Kim bana bir iyilikle gelirse ona daha hayırlısını cenneti veririm. Kim de bana kötülükle gelirse o kötülüğün işleyenler ise ancak yaptığı kötülüğün karşısından ne kadar günah işlemişse o kadar ceza görürler. Cehennem ateşine girerler. Bakın Allah Taha suresi ayet 74'te ne buyuruyor? İnnehu men ye'ti mucrimen fe inne lehu cehennem la yemutu fiha ve la yahya. Sadakallahul azim. Kim Rabbine suçlu, günahkar, isyankar olarak gelirse, tevbesiz olarak ölür gelirse, bana gelirse hiç şüphesiz onların için cehennem ateşi vardır. Kim günah işlerse bugünkü çarşılardan, bugünkü dünyada bu insanlar cehennem yolundadır. Kim böyle yaparsa onlar için cehennem ateşi vardır. Şüphe yok bunda, cehennem. Onlar o cehennem ateşinden ne ölüler ne diriler. Devamlı ızdırap, işkence, elem verici bir azabın içindedirler. Evet.
Evet. Bunu Allah diyor. Şüphe yoktur. Unutma ki Allah söylediğini yapar. Sözünden caymaz. Allah bir şeye ol dedi mi olur, yok dedi mi yok olur. Allah her şeye kadirdir. Ey insanoğlu, eğer kendini seviyorsan, eğer cehennem ateşinden yanmak istemiyorsan, eğer cennete gitmek zevk-ü sefalar içinden olmak istiyorsan, bu söylediğim şeylere dikkat edeceksin. Bakın, cennetin yolu, cennete gitmek, cennetin yolu ihlaslı, sağlam bir imandan geçer. İmansız hiçbir ibadet makbul değildir. İmandan sonra ibadet gelir. Allah'a şöyle inanacaksın. Allah tektir, birdir, ortak ve şerikleri yoktur. Allah ezelden vardır, ebediyen var olacaktır. Ne doğmuş, ne doğurmuş. Allah'ın emsalı ve hukufu yoktur. Kendinden ki sonra alemi, kainatı, yer ve gökleri, ins ve cinleri, bütün varlıkları Allah yaratmıştır. Her Allah yer ve göklerin tek hakimidir. Kanun koyma hakkı, emir ve yasak koyma hakkı, hakimiyet, hüküm yalnız Allah'a ait olduğuna halisen, muhlisen inanacaksın. Böyle inanmadığın müddetçe vallahi başın secdede ölürse, Beytullah'ın içinden ölürsen Müslüman olarak ölmeyeceksin. Evet, bu iman meselesi. Bundan sonra amele geçiyoruz. Amelin başında da cehenneme götüren birinci sebep namaz kılmamaktır. Namaz kılmayan tevbe etmezse, namaza başlanmazsa, ölürse kesin cehennemliktir. Bunu Allah demiştir. Resulullah bir vakit namazı bila özür terk ederse 3 Beni İsrail peygamberi öldürmek kadar günahtır. Bir vakit namazı bila özür terk ederse 3 peygamberi öldürmek kadar günahtır. 3 peygamberi öldüren insan cehennemi hak etmiyor mu? Ve Resulullah devam ediyor, diyor ki bir vakit namazı bila özür terk eden cezası 70 yıl cehennemde yanacaktır. Bir gün akşama kadar 5 vakit namazı kılmayan birisi, 5 vakit namazı kılmayan 5'i 7'ye çarp, 350 sene cehennemde yanacaktır. Bir gün akşama kadar namaz kılmayan bir insan tevbe etmezse, tevbesiz ölürse 350 sene cehennemde yanacaktır. Cezası odur. Bunu bir sene namaz kılmasa bunun hesabını sen yap ey insan. Ey namaz kılmayan, hesabını sen yap. Cehennemin sebebi, ikinci sebep zina yapmaktır.
Bir insan zina yaptığı an, o an yeri ve gökler titremeye başlar. Yer Allah'a şöyle seslenir. Ya Rabbim, benim üzerimden zina yapılıyor, sana isyan yapılıyor. Ya Rabbim, ben dayanamıyorum. Bana müsaade et, ben bunları içime alam, azap edem diyor. Allah yere şöyle sesleniyor. Ey yer, sakın ol. Onlar ölürler, bana gelirler. Onlara ben azap ederim. Benim katımdaki azap senin içindeki azaptan binlerce daha şiddetlidir diyor Allah'ımız. Evet, bak üçüncü cehennemeye götüren illa kadınlar için. Kadınlar için kıyafet, giymek. Allah insanları yaratırken böyle giyineceksin emretmiştir. Sen böyle giyineceksin. Sen kendi keyfine göre giyinemezsin. Benim emrettiğim gibi giyineceksin. Ne diyeceksin? Kıyafet hakkında cehennemeye giden erkek olsun, kadın olsun. Vücut hatları belli edecek elbise giymesi caiz değildir, haramdır. İslam giyimi, Hristiyanların giyimi ayrı olmasıdır. İslam'la Hristiyan birbirinden ayrı olmasıdır. Onların giyimi ayrı, Müslümanların giyimi ayrıdır. Evet, kitap ve sünnete baktığımızdan bugün Allah razı olsun, başımızdan bu gibi zatları eksik etmesin. İslam giyimi Mahmud Hoca Efendi'nin cemaatinden görüyorum. Onlar İslam giyimine dikkat ediyorlar. Bir gün Fatih'ten bir arkadaştan geziyorum. Baktım ki orada çoğunluk çarşefli hanımları gördüm. Dedim ki Ahmet kardeş, burada maşallah kadınların çoku çarşeflidir. O arkadaşım bana bunu söyledi. Dedi hocam burada Mahmud Efendi'nin cemaati tesiri fazladır, ondadır. Bu onların cemaatindendirler dedi. Aziz kardeşlerim, asıl şimdiki bu kadınlar, çarşılardan meta gibi gezen kadınlar dal ve müdildir Peygamber Efendimiz diyor. Dal kendisi delalete gitmiş, kendinle beraber delalete götüren dal mudul deniliyor bunlara. Evet, kadınlardır. Allah'ın Resulü insi şeytan kimdir sorarlar. Resulullah insi şeytan bunlardır. Hem kendileri cehennem ateşine hem erkekleri cehenneme götüren insi şeytan olan kadınlardır diyor. Bir kadın yarı çıplak çarşılardan gezerse şeytandan 1000 sefer daha fazla insanları cehennemeye götürecek, tahrik edecektir. Bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insi şeytanlardan bahsediyor.
İyi dinleyin, iyi dinleyin bacılarım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, senin peygamberin diyor bacım, vallahi senin peygamberin diyor, senin Habibin diyor. Habibini dinlersen cennete gidersin, Habibini dinlemezsen cehennem ateşinden cayır cayır yanacaksın. Peygamberi dinlemek zorundasın sen. Bakın peygamberin ne diyor? Sınıfani min ehlin nar lem arahuma. İki sınıf insanlar cehennemliktir ama ben onları görmüyorum. Sahabeler soruyorlar, menhum ya Resulullah? Onlar kimlerdir ya Resulullah? Allah'ın Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap veriyor. Evet, yakulu diyor ki kavmun siyatu ke eznabil bakar yadribune bihen nas. Onlar bir kısım insanlar çarşılarda öküz kuyruğu gibi joplar elinde insanları döven insanlardır. İkincisi bakın ey bacılarım burayı iyi dinleyin. İkincisi nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailat. İkincisi giyilmiş çıplak kadınlardır. Giyilmiş çıplak kadınlardır. Ya Resulullah nasıl giyilmiş, nasıl çıplak? Allah Resulü şöyle buyuruyor. Dar elbise giydikleri zaman, vücut hatları belli olduğu zaman, çarşılardan gezen bir kadın Allah'ın dinine göre anadan doğmadır. O vücudunu boyatmıştır, çıplaktır. Ru'usuhunne ke esnimetil buhtil mail. Onlar diyor kendini süslü püslü yaparlar ve diyor saçını da başın arkasından deve kuyruğu gibi bağlarlar. Bak burayı iyi dinle benim bacım, benim annem. La yedhulnel cennete ve la yecidne rihaha. Vallahi senin peygamberin diyor bu kadınlar cennete giremezler. Cennetin kokusunu alamazlar diyor. Senin peygamberin diyor. Allah'ımız, peygamberimiz bizlere giymek hakkında şekil vermiştir Allah ve Resulullah Kur'an'ımız. Evet, elbise şekli başından ayağına kadar boyun görünmeyecek kadının, kol altı görünmeyecek kadının, göğüs kısmı görünmeyecek, kalça ve bacak bölümleri zerre kadar, zerre kadar belli ederse, zerre kadar belli ederse tesettür değildir. Baştan manto, entari, etek, bunlar tesettür değildir. Değerli bacılarım, dar elbiseyi çıkar, tesettüre gir, pişman ol, Allah'a yalvar, günahların affı için.
Beş vakit namazını kıl, oruç tut, iffet ve namusunu koru, kocasını razı et. Vallahi Allah'ın Resulü diyor. Bunları yaptıktan sonra Allah'ın rahmetiyle Allah sana 8 cennet kapısını açar. Hangi kapıdan giriyorsan gir denilecektir. Cennete gir. Cehennem ateşi çok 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 yakıcıdır. Cehennem ateşine can dayanmaz. Cennete girmeye çalış. Evet, ruh bedenimizden fırsat elimizdeyken tevbe edelim. Allah'a dönelim. Allah bizi cennetine koyacaktır. Allah tevbe eden kullarını çok sevecektir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun.